Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kutu açılışıyla beraberiz. Bugün sizlerle birlikte God of War şöyle. God of War. Abi şöyle tam ekrana sığsana. Arkadaşlar ses gelebilir. God of War'un kutu açılımını yapıyoruz. Şimdi Türkçe yazıyor. Vatandan iki yüz liraya aldık. Burada PlayStation dört God of War yazıyor. Şurada şöyle ben okuyayım. Bir oyunculu, minimum elli gigabayt doğaçlama işlevli. on sekiz yaş üstü yazık, kimse dinlemez bunu. Şiddet ve küfür var. Şurada da oyundan sahneler var. Ana karakterimiz Kratos ve yanında Boy. O Kratos ona Boy diyor ama bir adı var. Ee, Santa Monica'nın Santa Monica Stüdyo'nun tasarladığı bir oyun. Şurada PlayStation dört yazıyor burada. Şöyle. Burada bir tane carçutu var. Hiç kimsenin bakmadı. Şurada şöyle. Yeah. Kim bakar, kim okuyor bunları Allah aşkına söyle. Birisi desin ki, çıkıp desin ki ben okuyorum. Önünde eğilecek. Şöyle bir C D'si var. Arkası da şöyle. Burada siz varsınız. Bakın. Şöyle. Şöyle bir tane. Öyle. Ay gidiyor. Şöyle. Sine. Ben de God of War üç Remastered'da vardı. Bunun da kutu açılışını yapmıştık. Bunu bitirdim. Sırada bu var. Ha yes. Bu video buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atın, kanala abone olun ve bu videoyu paylaşın, yorum atın. Bay bay. Görüşürüz. Şimdi Türkçe.